Bugün günlerden 1 Mayıs. Fesleğen güncellemesi arkadaşlar. Bugün 12 derece. Hava hissedilen 10 derece. Bakın fesleğen tohumumu güzelce çimlendirmiştim ancak iklim koşullarına adapte olanlar hayatta kaldı. Bu bir başarı ya da başarısızlık değil. Tohumun hayatta kalma isteğiyle alakalı Yaradan'ın verdiği bir kudret var. Ben evet çimlenmede başarılı olmuştum ancak hayatta kalanlar şu an bunlar. Ektiğim tohumların çoğu çimlendi ama hayatta kalabilenler bunlar oldu. İçeri de alamam. İçeriye de çok alıştıramam. Dışarı da koymak daha doğru olur. Şu an bu mevsim itibariyle fesleğen çoktan büyümüş olmalıydı ama hava serin gitti. Daha yeni şu şekilde yaprak yapıyor. Daha çok küçükler. Viyole alınmaz. Beklemedeyiz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.